Eğitimde gerçek tablo ve çıkış yolumuz. Değerli dostlar, bugün konumuz eğitim. Bundan sonraki programlarımızın birçoğunda eğitim ve öğretimi birlikte konuşacağız. Çünkü eğitim sadece bir ders meselesi değil, bu ülkenin geleceğini belirleyen ana meselelerdir. Eğitim, öğretimi Finlandiya gerçeğinde olduğu gibi çözersek tüm alanlardaki sorunları da birçoğunu daha az maliyet ve daha mutlu bir yaşam şekliyle çözmüş oluruz. Beni yakından takip edenler bilirler. 2000'li yıllardan beri özel eğitim alanında çalıştım. Özel okullarım, dershanelerim oldu. On binlerce genci elhamdülillah mezun ettik. Binlerce öğretmene istihdam sağladık. Ama şunu da hep söyledim ve uyguladım. Çocuklarımı özel okulda değil, devlet okullarında gönderdim. Çünkü siyaset yapan bir insanın önce kendisinden başlaması gerekir inancına sahip oldum. Ayrıca kendi irademle çocuklarımı lise düzeyine kadar devlet okulunda okuturken ülkemde saçma sapan sistemden dolayı mağdur olan çocuklarımı kendi iradem dışında özel üniversitelere yollamak zorunda kaldım birçoğunuz gibi. Peki maddi olanakları olmayan vatandaşlarımız, çocuklarımız ne yapıyorlar? Bunların vebali kimin boynundadır? 12 yıl zorunlu eğitim vermiş gibi gözüken iktidarlar suçlu, iktidarlar mı suçlu? Çocuğunu 6 yaşında devlete teslim eden aileler mi suçlu? Bugün Türkiye'nin en büyük sorunlarından biri yöneticilerin halka tavsiye ettiklerine kendilerinin ve ailelerin uymamasıdır. Zaten sorunu bürokratik cumhuriyet ilan eden imza yetkili birinci sınıf devlet memurları yaşamış olsaydı bugün bu sorunlar tamamen çözülürdü. Belli bir sınıf ülkenin eğitim öğretim alanında istenilen seviyeye gelmesini istemiyor ve hatta engel olmaya çalışıyor. Aksi durumda 12 yıl zorunlu eğitimden geçen bir nesil bugün bu durumda olmayacaktı. Ülkemiz okuduğu halde cahil kalan ender ülkelerden biri oldu. Hem eğitim sistemimiz yeterli değil hem de bunu çözme isteği iktidarlarda asla olmadı. Kendi bakanlığına mal satan, kendi turizm şirketine ayrıcalık tanıyan, eşini, dostunu kayıran, damadına, gelinine devletin olanaklarını peşkeş çeken anlayışlarla hep karşı karşıya kalmadık mı? Eğitimde de benzer tablo var. Devletin kadrosu ve yöneticiler ulaşım, sağlık, eğitim, barınma gibi ihtiyaçları fazlasıyla ve en lüks şekilde karşıladıklarından Kendi sorunları olmayan bu konuları milletin sorunu da olsa çözme yönünde hiçbir zaman irade ortaya koymadılar. Çünkü Türkiye üzerinde egemenlik hakkını korumak isteyenler ülkenin eğitimli olmasını asla istememektedirler. Okumayan bir toplumu kitleler halinde peşine sürükleme siyasetini her daim devam ettirdiler. Bu sistemde okusanız da 12 yıl boyunca bir İngilizceyi dahi öğrenemiyor ve öğretemiyorlar. Gelin size kendi evimden bir örnek vereyim. Küçük kızım Helin bu yıl 5. sınıfa başladı. Adrese dayalı olarak devlet okuluna yazdırdık. Bu sabah taşımakta zorluk çektiği çantasını tarttım. Tam 7,2 kilo. Çünkü sınıfta öğrenci dolabı yok. Sıralar eski, veliler bir araya gelmiş, modern sıraları parayla almış. Her sıraya 4000 TL ödemiş. Parası olmayan 6 ailenin bedeni de diğer veliler karşılamak zorunda olmuş. İstanbul'un göbeğinde Büyükçekmece'de 21. yüzyılda bir devlet okulunun hali işte bu. Ailelerin katkıları ile yürütülen bir eğitim sisteminden ne bekleyebiliriz? Vergi verirken eğitim öğretim anayasal hakkı iken hala okulun temizliğini sıra ve masasını aileler yapmak zorunda bırakılıyor. İşte halimiz bu. Türkiye'de 62 bin okul var. Bugün %17'si özel okul, yani her 100 öğrenciden 26'sı özel okula gidiyor. Sebebi çok açık. Devletin okullarında temizlik görevlisi yok. Hijyen yetersiz, sosyal faaliyet yok. Ailelerin çocuklarının sağlığı ve güvenliği için özel okullarını tercih ediyor. Yani eğitim bile 3. sıraya almış artık. Eskiden özel okullara gidenlerin oranı %5'lerdeyken bugün %26'lara dayandı. Eğitimden sağlığa, ulaşımdan barınmaya kadar her şey özelleşti. Paralı hale geldi. Paran varsa okur, barınır, yaşar, güvenliğini sağlarsın. Yoksa hayır getire. Bugün zorunlu eğitimde geçen yılki rakamlara göre 19 milyon öğrencimiz var. İlkokulda 5.6, ortaokulda 5, lisede 6 milyon ama sadece lisede her yıl 500 bin gencimiz okulu bırakıyor. Sebep maddi yetersizlik. Bu ülkenin geleceğinden yarım milyon gencin kopması demek. Peki okumamak ne demek? Asayiş olaylarının artması, sağlığımızı yitirmemiz, ahlaksız ve değersiz bir toplumun inşası demek değil midir?
Öğretmenlerimiz ise kahraman. Ama tablo ağır. Resmi verilere göre 1 milyon 169 bin öğretmenimiz var. Bunun yaklaşık 100 bini ücretli öğretmen. Araştırmalar en az ücretli öğretmenleri de üzerine katarsak 200 bin öğretmeni kadroya almamız gerektiğini söylüyor. Demek ki dersler boş geçiyor. Öğrenciler mağdur oluyor. Eskiden kırsal kesimlerde, Anadolu şehirlerinde sınıflar kalabalık, okullar eksik, öğretmenler olmazdı. Şimdilerde ise modern konuda olan şehirlerde, yani başta İstanbul olmak üzere sınıf sayıları Anadolu ortalamasında 20 iken İstanbul'da sınıf sayısı 36. Büyük şehirlerde düzgün altyapısı sağlam öğrenci sayısı az sınıflar ve artık az sınıflar yok. Öğretmenler büyük şehirlerdeki okullarda daha fazla eksik. Spor, sanat, tarih, kültür, sosyal faaliyetler ise artık devlet okullarında tarihe karışmış durumda. Çocuklar aç, kaynak kitaplara ve desteklere ulaşım az. Okulların fiziki şartları kötü, servisler ayrı bir dert. Bütçe yok, okul yöneticileri çaresiz, güvenlik ciddi anlamda sorun, sigara, alkol, uyuşturucu kol geziyor. Acil durum çağrısı var ve ülkem maalesef kapı duvar. Sorunun kaynağı çok net. Yöneticiler bu sıkıntıları yaşamıyor. Çocukları özel okullarda, kendileri lojmanlarda, şoförlü araçlarda. O yüzden trafikten, barınmadan, eğitimden kaynaklı sorunların onların gündemine gelmiyor. Peki çözüm? Çözüm yok mu? Elbette ki var. Devletin elinde 150 bin lojman var. Bunun 135 bini ihtiyaç fazlası. Satılsa 800 milyar liralık kaynak oluşacak. Bu parayla sınıf mevcutlarının 20'nin altına düşürmek, öğretmen açığını kapatmak, üniversiteye kadar tüm eğitim sorunlarını çözmek elbette ki mümkün. Sözleşmeli öğretmenlerin tamamı kadroya geçirilmeli. Eksik ekstradan bir 100 bin öğretmen daha derhal alınmalı. Zorunlu eğitimde her çocuğa öğle yemeği ve beslenme desteği elbette ki sağlanmalı. Bunu bile konuşmak hata. Her okulda spor, sanat, kültür faaliyetleri zorunlu hale gelmeli. Üniversite giriş sisteminde çocukların kaderi 2 günlük sınavlara bağlanmamalı. İlkokuldan liseye kadar alınan puanlar esas alınsa zaten sorun çözülecek. Değerli arkadaşlar, bugün zorunlu eğitim sisteminin neresinden tutsak elimizde kalıyor. Ama inanıyorum ki doğru bir irade, samimi bir yaklaşım ve doğru kaynak yönetimiyle bu sorunları çözmek elbette mümkün. Çünkü bir toplumun geleceğini kurtaracak tek şey çocuklarını doğru yetiştirmektir. Ve biz çocuklarımız için bunu yapmak zorundayız. Çocuklarının eğitimi için mücadele veren fedakar her veliye selam olsun.